Soundpeats Air dört Lite, Soundpeats Air dört. Bil bakalım sırada ne var? Soundpeats Air dört Pro. Pro, Pro, Pro. Pro'ya geçince belli ki bir şeyler değişmiş. Hepsini teker teker deneyip göreceğiz. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. İncelemeye başlarken ilk yapmam gereken şeyle, yani kutunun jelatinini parçalamayla başlıyorum. Şu jelatini iyice dürüp büküyorum. At! Evet, Soundpeats Air dört Pro Bluetooth kulaklığın kutusu bu şekilde. Şu Soundpeats Air dört Lite'tı. Bu Soundpeats Air dörttü. Dediğim gibi Pro'ya geçerken bayağı bir güncelleme yapmışlar. Bu da Soundpeats Air dört Pro. Kutunun ön yüzünde marka model bir görsel, sol tarafında Hear Your Imagination, sağ tarafında bazı özellikleri on üç milimetrelik ses sürücüsü, yirmi altı saatlik kullanım süresi, hibrit aktif gürültü engelleme özelliği de mevcut. Kutunun altında, üstünde bir şey yok. Arkasına geldiğimizde burada bir tane daha farklı bir görseli var ve onun dışında birkaç özelliğine daha yer verilmiş. Bluetooth beş nokta üç ile destekleniyormuş. Yaklaşık altı buçuk saatlik bir kullanım süresi olduğunu, kutuyla beraber kullanımda bunun yirmi altı saate kadar çıktığını söylüyor. Kulaklıklarda otuz beşer, kulaklık kutusunda üç yüz otuz miliamperlik batarya kullanılmış ve o zaman artık kutuyu açmaya hazırım. I'm ready to unboxing. Tabii ki önce bir yudum çay. Şu diğer kulaklıkları şöyle bir kenara fıcıtalım ve kutuyu açmaya başlayalım, bakalım ne olacak. Kalkıyor şu anda kapak, kalkıyor ve kalktı, etrafta dağıldı. Kutunun kapağını kaldırır kaldırmaz şuraya kullanım kılavuzunun olduğu zamazingo düştü ve beni karşılayan asıl görsel şu. Oğlum bu bildiğin beyaz gibi görünüyordu şu görselde. Çok sütlü kahverenginde bu kulaklık. Ama acayip bir albenisi var. Kulaklığı şöyle kenara kaldırıyorum ve kutudan başka neler var? Bu tarafında bir şey yok. Şunun altında bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Çünkü silikonlu kulaklık, hala yedek silikonlar çıkmadı ama bu da çıkmıyor. Heh. Çıktı, okey. Şimdi şu tarafında muhtemelen şarj ara kablosu. Nereden biliyorum? Çünkü ben her şeyi bilirim. Ve şarj ara kablosu diğer Air dört ve Air dört Lite'da da olduğu gibi Type-C, Type-C, Type-C. Severiz Type-C biliyorsun. Ama keşke ara kablosu da bununla aynı renkte olsaydı. Çok sütlü kahve. Ara kabloyu da şöyle fıcıtıyorum bir kenara. Çünkü kutudan çıkması gerekenler henüz bitmedi. Şurada bir bölme daha var. Orayı da kaldırıyorum ve elbette iki tanesi daha büyük, iki tanesi daha küçük yedek silikonlar. Yedek silikonları da kaldırıyorum. Şöyle bir tane kutu fırlamıştı hatırlarsan. Bakalım bu neymiş. Bunun içinde de bir tane şöyle bir kart var. Uygulamayı indirebileceğin kart sanırım. Geç. Bir tane ayrıntılı mı ayrıntılı bir kullanım kılavuzu var. Şöyle. Yani galiba hepsi ayrıntı değil. Dillere ayrılıyor. İngilizce, Dutça, Espanol, İtalyano vesaire. Türkçe var mı diye bakıyorum. Yak! At!
Gitti gene. Evet, şu kartı da at. Bunu da at. Bunu da at, bunu da at. Bu da burada süs olarak kalsın, okey. Ve işte Soundpeats Air dört Pro. Pro, Pro, Pro. Öncelikle şu üstünde gördüğüm bir jelatin var. O jelatinden kurtuluyorum. Bunu ne yapıyorum? At. Gördüğün gibi kulaklığın kutusu bu şekilde. Ön tarafında bir tane L E D göstergesi var bu sefer diğerlerinden farklı olarak. Zaten rengiyle tamamen farklı olduğunu, bu ne? Oo, bak bu tarafına da böyle şekilli şukullu bir şey yapmışlar. Üstünde de el yazısıyla Hear Your Imagination yazıyor. You know man, hear your imagination. Çok iyi. Böyle premium his vermişler yani buna. Arka tarafında şöyle Soundpeats logosu yerleştirilmiş. Üstünde bir şey yok. L E D göstergesi dedik. Ortasında bir tane şerit var. Bu şerit diğerlerinde de var ama gri renkteydi. Şu anda buna bunun rengine uyumlu bir şekilde yapmışlar. Bu rengin adını ben şu anda bulamadım. Bol sütlü kahve diyorum. Ama galiba buna pudra rengi falan da diyenler var. Tam emin değilim. Pudra da diyen olabilir. Başka bir şey de diyen olabilir. Umarım videoda da benim gözümün gördüğü şekilde görebiliyorsundur. Kutunun altına geldiğimde bir tane Type-C şarj girişi var. Bu Type-C şarj girişini süslemeyi çok iyi beceriyorlar. Baksana şunlara. Bayağı havalı görünüyor. Ama diğerlerinden farklı olarak Type-C şarj girişinin yanında bir tane butona benzeyen bir şey var. Bak şu anda ilk defa seninle beraber basacağım ben de buna. Bastım. L E D yandı mı? Yanmadı. Bir daha bastım. L E D yanmıyor. Demek ki bu tuşun ne işe yaradığını şimdilik bilmiyoruz. O zaman Soundpeats Air dört Pro kutusunun kapağını kaldırıyor. Oy. Oğlum gerçekten çok iyi görünüyor ya. Kapağı kaldırır kaldırmaz şuradaki yeşil L E D de yandı. Lan yeşil L E D bu kadar mı yakışır bir kutuya ya? Tabii ki diğerlerinden ayıran en büyük farkı kutunun kapağını kaldırır kaldırmaz görüyorsun. Bu silikonlu bir model. Air dört Lite silikonsuz gördüğün gibi. Air dört silikonsuz gördüğün gibi. Ama Air dört Pro demek ki bir şeyler prolaşmaya başladığında artık silikon kullanmanın vakti geliyor. Şu ultra süper görünen kulaklıkları yerinden çıkarıyorum. Kutunun içi bu şekilde. Bol sütlü kahverenginde gene ama parlak. Kutunun kapağında sensör var mı bilmiyorum. Birazdan bunlara değineceğim. Kapağı kapattığında L E D'i gene yeşil bir şekilde yanıyor. Kapağı açmak ve kapatmak oldukça kolay, oldukça güzel bir hissiyatı var. Manyetik herhangi bir olgu kullanılmamış. Yani mıknatıs falan yok ama arkasındaki menteşe çok güzel iş görüyor. Arkasındaki menteşe açıp kapatırken güven veriyor adeta. Adeta bir güven abidesi. Şimdi gelelim kulaklıklara. Kulaklıklar da bu şekilde. Arka taraflarında tabii ki yine Soundpeats'in S'si, altında şarj giriş noktaları var. İç tarafına R, buna da L harfini yerleştirmişler. Şuralarda bir delik var, burada delik var, burada delik var, burada delik var, her tarafında delik var. Yani bir sürü mikrofonu var. Zaten aktif gürültü engelleme yapabilmek için de bir sürü mikrofona ihtiyacı var. Bu incelediğim ilk silikonlu Soundpeats. Şöyle kulağıma takıyorum ve Taktığın anda zaten pasif gürültü engelleme olayını fark ediyorsun hemen. Şu anda kendi sesimi bile böyle bayağı derinlerden bir yerden duyuyorum. Muhtemelen boğazımdaki ses tellerinin titreşimi kulağımdaki zarı titreştiriyor, oradan duyuyorum. Yoksa kendi sesimi dışarıdan duyacak olsam zor duyarım. Kulakta duruşu aynen bu şekilde. Gayet güzel, sağlam duruyor. Herhangi bir şekilde kulaklığı düşüremezsin yani. Kulaklıklarla çay içme keyfi. Nice. Tamam, şimdi kulaklıklar yerinden çıktığına göre şöyle kutusuna bir daha koyayım da. Şimdi çıkartırken telefona bağlayacağım çünkü. Telefonu çıkarıyorum. Şuradan Bluetooth arama kısmına geldim. Bluetooth aramalarda aranan cihazları göreceğim. Kulaklıkların önce kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kapağında sensör var mı diye de bakmış olacağız. Ya da bakmayacağım ya, direkt yerinden çıkarıyorum. Şimdi ilk eşleşmede saçma sapan rollere girmeyelim. Kulaklıkları kutusundan çıkardım. Şimdi Bluetooth'ta cihaz araması yapıyorum. Soundpeats Air dört Pro, gördüğün gibi daha aramaya başlamadan ben buradayım dedi. Buna tıklıyorum. Eşleştirmeyi yapacağım. Eşleşsin mi? Eşleşsin. Eşleşti. İşte bu kadar kolay. Üstteki eşleşen Q C Y Watch G S. Şu elimdeki bileğimdeki saat yani. Hemen altındaki de Soundpeats Air dört Pro. Yani bu kulaklıklar. Eşleşme tamamlandığına göre şimdi bir de uygulamasına girelim. Uygulamasında da gördüğün gibi hiçbir şey yapmadım. Soundpeats Air dört Pro olarak gördü ve eşleşti. Uygulamanın ayrıntılarını diğer Air dört Lite ve Air dört modellerinde de anlatmıştım. Burada da bir bakalım hemen. Evet, Adaptive E Q var. Bu çok iyi bir özellik. Yani Soundpeats'i Soundpeats yapan benim şu ana kadar gördüğüm özellik bu. A N C modu açıp kapatabiliyorsun. Normal mod, transparent yani şeffaf modda var. Game modu açıp kapatabiliyorsun. Rahatsız etme, In-ear detection. Ha bak, in-ear detection şey demek ya, kulağında olduğunu anlasın mı anlamasın mı? Yani kulaklığı kulağımdan çıkardığımda otomatikmen duracak mı müzik? Bunu tam şu anda tam olarak bilmiyorum. Ama ben şu kulaklıkları iyice bir deneyeyim, testlerimi yapayım. Ondan sonra bütün deneyimlerimi sunmak üzere geleyim. Ama tam gitmeden önce iki tane hatırlatmamı yapayım. Bir, videoyu beğen ve kanala ücretsiz bir şekilde abone ol ki bana destek olasın. Ben de sana daha fazla inceleme videosu sunabileyim. Bu konuda hemfikir olduğumuzu ve anlaştığımızı varsayıyorum. Diğer bir hatırlatmamsa eşim Fatma'yı biliyorsun. Önceki videolarda çokça bahsettim kendisinden. Onunla birlikte yeni bir YouTube kanalı açtık. Bir çift kanalı oldu yani. Eğlence içerikleri üretmeye çalışıyoruz. Kanalın adı Mesela yani. Oraya da git bir bak. Hatta mümkünse oraya da bir abone ol. Like'ını mike'ını at işte. Burada inceleme videonu izleyeceksin. Sonra birazcık eğlenceli vakit geçirmek için de Mesela yani kanalına gideceksin. Sınırı yok vallahi, burayı Babala T V gibi yaparım ha. İki tane de oğlan var, büyüyorlar. Neyse işte ben hatırlatmalarımı yaptım. Bundan sonrası sende. O zaman ben şu Soundpeats Air dört Pro modelini deneyimlemek için gidiyorum. beş saniye sonra buradayım. Bye.
Several days later.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Ses yüksekliği harikulade.
And the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Şimdi ona değineceğim zaten birazdan. Kulaklıkla ilgili denemelerim, testlerim tamamen bitti. bir. Kulaklığın kutusunda sensör var. Kapağı kaldırdığında otomatik bir şekilde bağlanıyor. iki. Kulaklıklarda kızılötesi sensör var. Kulaklıkları kulağından çıkardığında müzik duruyor. Tekrar taktığında müzik otomatik bir şekilde başlıyor. üç. Gelelim ses performansına. Ses yüksekliği ortalamanın bayağı üstünde. Ama baştan şunu söyleyeyim. Kulak sağlığın için full seste dinleme yapma. Şöyle birkaç tane kıs, öyle dinle. Kulaklığı zaten ilk taktığımda pasif gürültü engelleyicisinin düzgün bir şekilde çalıştığını söylemiştim. Yani dışarıdan gelen sesleri kesiyor. Sen aktif gürültü engellemeyi açmasan bile kesiyor. Fakat son seste müzik dinlerken ses o kadar yüksek ki silikonlu kulaklık dahi olsa dışarıya ses veriyor bir miktar, bilgin olsun. Ama tekrar söylüyorum, bu kulaklıktan kullanıyorsan full seste kullanma. Ha ses patlıyor mu çatlıyor mu diye sorarsan kesinlikle hayır. Şimdi olayın ses kalitesine geliyorum. Bir kere sahne genişliği olayı çok güzel dizayn edilmiş. Enstrümanlar genel olarak üç yüz altmış derece böyle etrafından geliyor fakat vokaller direkt karşından geliyor. Bu da sana çok güzel bir müzik deneyimi sunuyor. Bu söylediğimden de anlayabileceğin üzere enstrüman ayrımı çok güzel ve ses çözünürlüğü muazzam. Gelelim kulaklığın, bir dakika ben bağırıyor olabilirim, şunları bir kulağımdan çıkarayım. Gelelim kulaklığın verdiği sesin frekanslarına. Ya şimdi nasıl anlatacağım ben bunu sana? Çok iyi. Şöyle izah edeyim. Daha önce çok iyi dediklerimi buraya koy. Bu burada.
And I ain't gonna
Anlatabildim mi? Bas frekanslar çok temiz ve yüksekliği de süper ayarlanmış. Şimdi bas frekanslar diye girdim. Tizler ve midler hakkında ne söyleyeceğim? Sanki midlerle tizler çok mu farklı? Değil. Ses performansıyla alakalı son cümlem şu olacak. Hatırladığım kadarıyla bundan daha iyi ses performansına sahip bir kulaklık incelemesi yapmadım. Daha da ben ne diyeyim yani. Bir de şu ana kadar bahsettiğim ses varsayılan ses. Uygulamadan şimdi kenarda da gösteriyorum sana. Equalizer paketlerinden birini seçebiliyorsun. Açtım Equalizer paketlerini. Varsayılan ses üstteki Soundpeats klasik olarak görünüyor. Bass Boost'u mesela, Bass Boost. Bunu seçtiğin zaman var ya, müzikteki basları bu kulağından direkt beyninin ortasına gönderiyor. Tak vuruyor böyle. Tam bu equalizer paketler arasında deneme yaparken aklıma geldi. Bu uygulamada bir de Adaptive E Q diye bir özellik var. Orada kafam biraz bulanmaya başladı. Merak ettim yani Adaptive E Q özelliğiyle daha iyi bir ses performansı verebilir mi acaba diye bir düşündüm. Ama daha iyisini de hayal edemedim doğrusu, öyle söyleyeyim. Geldim geri, Adaptive E Q testini yaptım. Testin sonucuna göre şöyle bir equalizer önerdi bana. Bu özelliği diğer Soundpeats kulaklıkları incelerken anlatmıştım ama bilmeyenler için kısaca üstünden geçeyim. Şimdi direkt bu şekilde açılmıyor. Şöyle bir ekran açılıyor. Buradan Next Step dediğin zaman sana altta da şimdi I'm Ready butonu var. Ona tıklaman gerekiyor.
Buna tıkladığında sana belli frekanslarda sinyaller gönderiyor. O sırada kulaklığının kulağında olması gerekiyor tabii ki. Gönderdiği bu sesi duyarsan aşağıda I hear voices yazıyor. Duyarsan I hear voices diyorsun. Duymazsan hiçbir şeye basmıyorsun. Zaten şu üstteki çizgi dolduktan sonra bir sonraki frekansa geçiyor. I hear, I hear, bunu duydum, bunu duydum, bunu duymadım. En sonunda yaklaşık işte bir dakika falan sürüyor bu. O kadar bile sürmüyor olabilir. Bu testi tamamladıktan sonra senin kulaklarına özel olarak bir equalizer ayarı yapıyor. Benim kulağımın özel ayarı buymuş işte. Ama kulaklığın varsayılan sesi çok iyi olduğu için, böyle bayağı bir iyi olduğu için ilk defa bu özellik daha da iyileştirmedi sesi. Kötü değil. Ben gene onu da kullanırım. Ama benim favorim equalizer paketlerinden Bass Boost. Daha da ses performansıyla alakalı bir şey demiyorum. Yeterince anlatabildim diye düşünüyorum. Şimdi gelelim kulaklığın A N C ve oyun moduna. Öncelikle A N C yani aktif gürültü engelleme modu gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Fan sesi, klima sesi, motor sesi veya ortam sesi gibi böyle sürekli maruz kaldığın sesleri yeterince kesiyor. Ama yine tiz seslerdeki performansı diğer frekanslardaki gibi değil. Air dört Pro modelinde bir de düşük gecikme modu yani oyun modu var. Oyun modu kapalıyken yaklaşık üç yüz elli milisaniyelik bir gecikme ölçtüm. Bence Soundpeats'in en eksik noktalarından bir tanesi burası. Gecikme süreleri. Oyun modu kapalıyken dahi üç yüz elli milisaniye biraz fazla gibi geldi bana. Yine bu şekilde YouTube'dan, Netflix'ten video video izlerken, film izlerken dudakla ses arasında bir senkron bozukluğu hissetmiyorsun. Senkron diyemedim ama anladın sen. Ama iş oyun oynamaya geldiği zaman oyun modunu açman gerekiyor. Oyun modunu açtığında da bu gecikme yüz doksan milisaniyeye kadar düşüyor. yüz doksan milisaniye çok mu iyi? Hayır. Şimdi gelelim Soundpeats Air dört Pro'nun mikrofon performansına. Bakalım mikrofonu da Pro mu? O zaman hadi teste gidiyoruz.
O zaman kulaklığı bir de dışarıda test edelim. Hadi. Evet, şimdi de gördüğün gibi Soundpeats Air dört Pro kulaklıklarla dış mekandayım. Yolun hemen kenarındayım. Yoldan arabalar falan da geçiyor. Birazdan geçerse görürsün yani. Hafif bir rüzgar da var. Dışarıdan gelen sesleri yeterince izole edebiliyorsa kulaklık, şu anda o rüzgarın ve arabaların sesini değil sadece benim sesimi duyuyor olman gerekiyor. Kulaklığın mikrofonunun dış mekandaki performansı da böyleydi. Hadi o zaman videoya kaldığımız yerden devam.
Evet, Soundpeats Air dört Pro'nun mikrofon performansını da duydun. Nasıl bulduğunu yorumlarda belirtirsen sevinirim. Kulaklıklarda Bluetooth beş nokta üç sürümü kullanılmış. Tabi diğer bütün Bluetooth cihazlarda olduğu gibi yaklaşık on metrelik bir çekim mesafesi var. Kulaklıklarda otuz beşer miliamper, kulaklık kutusunda ise üç yüz otuz miliamperlik batarya kullanılmış. Fabrika verilerine göre kesintisiz müzik dinleme süresi altı buçuk saat. Kulaklıkları kutuyla şarj ede şarj ede kullanırsan bu süre yirmi altı saate kadar çıkıyor. Bu kulaklığın güncel fiyatını öğrenebileceğin, hatta istersen satın alabileceğin link aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan bir göz atabilirsin. O zaman yeter diyelim mi artık? Yeter. That's enough man. Gene harikulade bir inceleme videosu oldu. O zaman videonun sonuna gelmemize rağmen hala videoyu beğenmediysen veya kanala abone olmadıysan sana bir üç saniye veriyorum.
Bitti. üç saniyen bitti. Videoyu beğendin, kanala abone oldun diye düşünüyorum. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar.